Merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosu ile tekrar birlikteyiz. Bu eğitim videosunda sizlere e, yeni bir donatı, donatı kataloğu nasıl oluşturulur onu anlatmaya çalışacağım. Programla birlikte bazı donatı katalogları yüklü olarak gele, geliyor. E, o katalogları kullanabileceğiniz gibi yüklü olmayan bir katalog varsa kendi kataloğunuzda oluşturabilirsiniz. Ya da var olan kataloglarda istediğiniz bir çap yoksa o çapı kataloğun içerisine eklemek isteyebilirsiniz. Bu işlemlerin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Şuradaki araçlar menüsünden standartlara giriyorum. Standartlardan donatı kataloglarını seçiyorum ve tamam tuşuna bastım. Burada var olan katalogları görüyoruz. Var olan kataloglardan bir tanesine eğer yeni bir çap eklemek isterseniz o kataloğu seçip şuradaki işle tuşuna basmanız yeterli olacaktır. Buradan da e, şu yeniyi tıklayıp istediğiniz çapı ekleyebilirsiniz. Şimdi ben sıfırdan yeni bir katalog oluşturacağım. O yüzden bir üst menüyü geçtim. Şuradaki yeni seçeneğini tıklayıp buradan katalog tipini seçiyorum. Hasır donatı kataloğumu oluşturacağım. Çubuk donatı kataloğumu. Çubuk donatı kataloğu oluşturacağım. Şuradan kataloğumun ismini giriyorum. Şuraya kataloğumuzun e, numarasını giriyoruz. Şöyle on gireceğim ben. Tabi burada sizin katalog sayınıza göre bu numara değişebilir. Program bazen kabul etmeyebiliyor. Bunu değiştirmeniz gerekebilir. Çelik sınıfı S dört yüz yirmi olsun. Çelik sınıfının kısa ismi. Bu da S dört yüz yirmi olsun. Şu da akma dayanımı. Çeliğin akma dayanımı ne kadar olsun? Bu bilgileri girdikten sonra şuradaki yeni seçeneğini tıklayıp donatı çaplarını ekliyoruz. Çap için açıklama giriyorum. altı olsun açıklaması. Donatı çapı da altı olacak. Tamam diyorum. Program çapı girdiğimiz zaman santimetre karedeki alanını otomatik olarak veriyor ve bir metredeki ağırlığını da otomatik olarak veriyor. Bu seçenekleri tamam tuşuyla onaylıyorum ve bir sonraki çapa geçiyorum. sekiz ekleyelim. on ekleyelim. Bu şekilde çapları ekleyebilirsiniz arkadaşlar. on iki, on dört, on altı. Bütün çapları ekleyeceğim ben. on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı. Tabii yirmi beşi eklemeyi unuttum. Onu en sonunda ekleyelim. yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, kırk ve elliyi de ekleyeceğim. kırk ve elliyi ekliyorum. yirmi beşi eklemeyi unuttum. yirmi beşi biraz sonra ekleyeceğim. Ee, elliyi ekledikten sonra başka ekleyecek çapım olmadığı için iptal tuşuyla çıktım ve tamam tuşuyla kataloğu oluşturuyorum. Şimdi katalog oluşturma bu şekilde arkadaşlar. Şimdi var olan bir kataloğa yeni bir çap eklemek istediğinizde ne yapmanız gerekiyor? Az önce göstermiştim ama şimdi uygulamalı olarak gösterelim. Kataloğu seçtim. Şuradaki işle yani düzenleyi tıklıyorum. Bakın burada yirmi beş numaralı çap gözükmüyor. Yeni diyerek buraya çapı giriyorum. Daha doğrusu çap açıklamasını çap enter enter diyerek yirmi beş numaralı çapı oluşturdum. İptal tuşuna basıp sonra tamam tuşuyla kataloğu kaydediyorum ve kapat tuşuyla katalogdan çıkıyorum. Donatı oluşturma komutlarına girdiğiniz zaman şuradan oluşturduğunuz kataloğu seçebilirsiniz. Şuradan da istediğiniz çapları seçebilirsiniz. Bakın yirmi beş numara eklenmiş olarak gözüküyor arkadaşlar. Sizler de bu şekilde katalog oluşturup veyahut da daha önceden oluşturulmuş kataloglardan bir tanesini bir tanesini yeni bir çap ekleyebilirsiniz ve düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden kolay gelsin. İyi çalışmalar.